Merhabalar arkadaşlar. Bu videomda sizlere After Effects programında kod kullanarak nasıl animasyon oluşturabiliriz bundan bahsedeceğim. Burada izlemiş olduğunuz animasyon tamamıyla kod yardımıyla yapılmış bir animasyon. Tabii bu kodlar dilerseniz sizler kendiniz yazabilirsiniz. Dilerseniz sitelerden hazır bir şekilde bulabilirsiniz. Ben bunları oluştururken hazır bir siteden bulmuş olduğum kodları bu videomda sizlere göstereceğim. Şimdi ön izlemesini yaptığımız bu animasyonların uygulamasını öğrenmeye geçelim. Merhabalar arkadaşlar. Bu videomda sizlere After Effects programında Expression özelliği yani kodlama özelliğini kullanarak nasıl bir animasyon verebiliriz bunlardan bahsedeceğim. Bunun için New Kompozisyon seçeneğinden bin dokuz yüz yirmi bin seksen piksel çözünürlüğünde ve süresi on saniye olacak şekilde bir kompozisyon oluşturuyorum. Daha sonrasında Layer kısmına gelerek bir katman belirlemek üzere sağ klik yaptıktan sonra New seçeneğinden Shapes Layer'ı tıklayarak bir şekil katmanı belirliyorum. Belirlemiş olduğum bu şekil katmanına Rectangle Tool aracımı kullanarak bir kare çiziyorum. Daha sonrasında kodlama özelliğini kullanabilmek için yani expression satırını açabilmek için Transform seçeneğindeki ok işaretinin yanına tıklayarak buradaki değerlerimizin açılmasını yani scale satırının, pozisyon satırının, rotation satırının ve opacity satırının açılmasını sağlıyoruz. Şimdi bu noktadan itibaren bizler kod satırına ulaşabilmek için buradaki ilgili satırın yanında bulunan ip şeklindeki kısma bir kere tıklamamız gerekiyor. Tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz üzere opacity'nin yanında yeni bir ok işareti oldu. Buna bir kere tıkladıktan sonra expression satırına ulaşmış olduk. Şimdi bizler buradaki alana gelerek bir tık yaptıktan sonra dilediğimiz kodları yazabiliriz. Tabii bu kodlarla ilgili Java programı biliyorsanız kendiniz kod oluşturabilirsiniz. Ama Java programı bilmiyorsanız After Effects yani Adobe sitesinden veya farklı sitelerden dilediğiniz animasyonların kodlarını bularak buraya kes kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Ben internetten bir tane bulmuştum. Onu şimdi buraya kes kopyala yapıştır seçeneğiyle sizlere göstereceğim. Opacity değerimin olduğu kodu ben burada kopyalayarak ilgili satır aralığına yapıştırıyorum. Satırımı yapıştırdıktan sonra herhangi bir hata ile karşılaşmadım. Bakalım ön izlememizi gerçekleştirelim. Nasıl bir animasyon oluştu? Görmüş olduğunuz üzere vermiş olduğumuz, çizmiş olduğumuz kare O yazmış olduğumuz kodlarla, yani kopyala yapıştır yapmış olduğumuz kodlarla arkadaşlar tatlı bir şekilde oluşma animasyonunu gerçekleştirmiş oldu. Farklı bir animasyon verebilmek için rotation satırına yine gelerek bir kere tıkladıktan sonra if şeklindeki ikona tıklayarak ben yine expression yani kod satırıma ulaşabilmek için ok işaretini tıklayıp yine kod satırıma buradan ulaşıyorum. Yine hazır bulmuş olduğum kodu ben burada kopyalıyorum. Rotation ile ilgili bulmuş olduğum kodu ben burada C T R L C tuşuyla kopyalayıp ilgili alana giderek burada C T R L V tuşuyla yapıştırıyorum. Görmüş olduğunuz üzere bu animasyonumuzda sürekli dönme animasyonu oluşturuyor. Çizmiş olduğumuz vektör, yani bir layer katmanı sürekli saat yönünde dönerek bir animasyon gerçekleştiriyor. Bunu da kapatıp arkadaşlar sıfırladıktan sonra Sky ile ilgili bir animasyonumuz nasıl oluşturabiliriz? Buna bakıyorum. Sky satırını seçtikten sonra ip ikonuma bastıktan sonra bizim burada expression satırına gelerek bir kod yazacağız. Bu kodu dediğimiz gibi hazır olarak bulduğumuz için kes kopyala yapıştır yapıyorum. Sky ile ilgili değerimi ben burada belirledikten sonra C T R L C tuşuna basıp ilgili satır aralığına geç, gelerek buraya yapıştırıyorum. Yapıştırdığımda görmüş olduğunuz üzere herhangi bir hata ile karşılaşmadık. Burada bir hata ile karşılaştığınızda burada bir ünlem işareti çıkıyor. Hata ile karşılaşmadığınızda animasyonunuz ve güzel bir şekilde kopyalanmış anlamına gelir. Şimdi bir ön izlemesini gerçekleştirelim. Bakın nasıl bir animasyon oluşmuş. Evet, görmüş olduğunuz üzere bir titreşim animasyonu veya yere düşme animasyonunu gerçekleştirmiş olduk. Scale satırını kullanarak da yine bir kodlarımızı kes kopyala yapıştır yöntemiyle dilediğimiz animasyonlara hızlı bir şekilde ulaşabiliyoruz. Evet arkadaşlar, burada sizlere göstermek istediğim, yani kod yazarak nasıl animasyon oluşturabiliriz, bunları göstermek istediğim kısım bu kadardı. Videonun size faydalı olduğunu düşünüyorsanız videoya like atmayı, aynı zamanda kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben ilgili kodları, yani bende olan kodların özelliklerini sizlerle aşağıda paylaşmış olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.